Herkese selamlar, merhabalar sevgili Yengeç Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Şimdiden hepinizin doğum gününü canı yürekten kutluyorum. Çok güzel bir ömür, harika bir doğum günü diliyorum şimdiden. Bakalım sizleri bu ay neler bekliyor? Temmuz ayında neler var? Temmuz ayında çok büyük bir sıkıntı artık çıkıyor. Gördüğüm kadarıyla arkadaşlar ya bir fikir ayrılığı ya gönül ayrılıkları, uzak mesafeler, beklentilerinizle yani gelen sonuçların hani birbirinden aynı bu şekilde ayrı olması gibi durumlarınız varsa veyahut da hani bakın gelecek kısmında ama biraz da solda, yani hani geleceğimi, geleceğimizi ilgilendiren bir para, iş, eğitim, kariyer, sağlık olayı ama biraz beklediğimizden kötü gitti diyorsanız bakın artık haneden dışarıya çıkmış. Artık bu sizin için bir problem değil. Yani ya demek ki hallediliyor, hallediliyor bu olay ya da siz bu işin içerisinden Temmuz ayında aldığınız sonuçlarla birlikte sıyrılıyorsunuz diyebilirim. Yani artık bu sizin probleminiz, sizin sıkıntınız değil. Dediğim gibi ayrılıklar varsa, fikir ayrılıkları, görüş ayrılıkları ya da hani bir şey oldu ve hani o insanın o şeyin geri dönmesini istiyorsunuz. Bu dönemde bu birleşme olabilir. Çünkü ayrılık artık zaten sizin hanenizde değil. Hani aynı noktada bir e, buluşma olaylarınız var bazı insanlarla. Hemen fincanınızı şöyle gösterdiğimde ne görüyorsunuz? Ben çok temiz bir fincan görüyorum öncelikle. Yani bunu söylemek isterim. Daha sonrasında şuraya bakıyorum. Bakın görüyor musunuz? Bir tarafa doğru giden bir kadın, bir tarafa doğru giden bir erkek. Erkek de bakın başka bir kadının gene peşinden gidiyor. Şimdi burada siz kadın mısınız, erkek misiniz? Ben buradan aa siz busunuz diyemem. Şimdi şöyle söyleyebilirim. İki şekilde söyleyeceğim. Ee, bir kadınsanız ve erkekseniz ne anlama geliyor? Bir de dişil ve eril olarak anlatacağım. İkisi de farklı olacak. Şimdi öncelikle eğer siz bir erkekseniz bu dönemde çok farklı iş modellerine kayabilirsiniz. Aynı anda birden fazla hobiyle ilgilenmek isteyebilirsiniz. Aklınıza evet aa benim adam beni aldatıyor mu ya da ben benim kadını aldatıyor muyum acaba gibi soru şeyleri gelmiş olabilir. Burada pek onlara girmek istemiyorum. Ama burada eğer erkekseniz sevgili takipçim, sizin çok farklı şeylere, evet başka belki insanlara, illaki kadındır diye değil yani, başka şeylere bir yönelme durumlarınız olabilir. Ha, var olandan memnun musunuz değil misiniz bilemem. Belki daha fazla hani maddiyat istiyorsunuz, daha fazla sevgi, ilgi istediğiniz için bu şekilde görünüyor olabilir. Onun dışında sevgili kadın takipçilerim, burada sizin istediğiniz şey size yeterli gelmeyebilir. Çünkü siz de bu şeyin, yani bu kişidir, iştir. Yani evet işimden ayrılmıyorum, maaşımdan da memnun değilim çok fazla ama gözüm hala başka şeylerde diyebilirsiniz. Belki daha iyi bir ev istiyorsunuz. Şimdi yeni ev bulmadan var olan evinizden ayrılamazsınız. Bunun gibi bir durum var. O yüzden hani o işte birini bırakmadan, yani başkasını bulmadan birini bırakıyorsunuz gibi bir olaya çıkıyor kapının ucu. Ben de öyle bir topa girmem zaten.
Ki öylesinizdir diye bir şey de yok. Ee, o yüzden dedim illaki böyle ayrılıklar, aldatmalar hemen aklınıza gelmesin. Tamam mı? Yani bir tane bir şey kesinleşmeden başka bir şeye geçmiyorsunuz diyebilirim. Belki iş arayışındasınız. Ondan dolayı olabilir. Şimdi onun dışında bu kadın erkek durumlarının haricinde bir de eril ve dişil enerji olarak anlatacağımız zaman şöyle bir durum var. Sizde eril ve dişil enerji dengede değil. Yani şöyle söyleyeyim. İş yaparsınız ama çalıştığınız işten memnun olmazsınız ya da yaptığınız işten memnunsunuzdur, para kazanamazsınız. İkisinden biri. Mesela böyle bir durumu ortaya koyabilir. Veyahut da hayatınızda birisi vardır. Var olduğu için evet ne kadar güzel ama kişiden memnun değilsinizdir. Ya da hayatınızda kimse yoktur. Oh free takılıyorum, rahatım dersiniz ama gönlünüz birini arıyordur. Gene memnun değilsiniz. Gördünüz mü? Bir dengesizlik oluyor ikisinden, üçünden biri yani. Şimdi bu dönemde bir dişil enerji sizin hayatınıza ekstradan dahil olabilir. Yani var olan, hani dedim ya işiniz vardır, işinizi seviyorsunuzdur ama paradan memnun değilsinizdir. Şimdi buradaki memnuniyet artabilir. Belki maddi açıdan, belki iş açısından, belki evet olabilir. Partnerinizle ilgili bir olay vardı. Ailemi seviyorum ama beni anlamadıkları için işte ne bileyim sinir oluyordum. Bu yüzden de tabii ki mutsuz oluyordum. Hani seviyorum, onları bırakmak istemiyorum ama bir noktada mecbur kalıyorum gibi belki bir durum içerisindeydiniz. Şimdi dediğim gibi burada genel bir dengelenme durumu var ki bu da tamamen dişil enerjiyle hani hayatınıza geliyor. Dişil demek sadece işte e, merhametli olalım, işte sevelim, sevilelim sadece o değil. İçinde para unsurlarını da barındırıyor. Eğer ki para sizi mutlu ediyorsa. Yani bu şekilde alabilirsiniz. Şimdi buranın yorumu bu. Ki burada da bakın görüyorsunuz değil mi? Yollarınız gayet güzel devam ediyor. Yani hiçbir sıkıntı yok. Onu da söyleyeyim. Onun dışında iç kısım oldukça temiz. Yani dip kısım ve kafanızın hani kafa içi oldukça temiz gözüküyor. Etrafınız, gelecek kısmı çok temiz. Yeni yeni böyle düşünceler tabii ki olabilir. Geçmişle ilgili çok bir şey artık yok. Yani bazı şeyler bakın sizden kopup böyle uzaklaşmaya başlıyor diyebilirim. Bazı kalıpları artık çok dışına çıkmışsınız. Yani eskiden e, işte şunu yapmıyordum artık yapıyorum diyebilirsiniz. Ee, işte çalışmaya korkuyordum, şimdi çalışmaya korkmuyorum, çalışmak istiyorum. Eskiden evliliğe hayır diyordum. Ee, sadece şu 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 insan olursa olur, onun dışında olmaz diyordum. Ama hem evleniyorum hem de dediğimin dışında bir insan, yani hani sarı olsun diyordum, esmer oldu gibi. Yani böyle kalıplar değişebilir. Onun dışında burada gözleriniz var, görüyorsunuz. Göz demek bir şeyleri beklediğinizi, beklenti içerisinde olduğunuzu ifade ediyor. Ve zaten bakın sağ tarafta oldu. Demek ki sizin beklentileriniz Temmuz ayı ile birlikte az çok karşılanmaya başlıyor. Zaten bir e, dişil enerjinin çok güzel yardımıyla hani hayatınızdaki maddiyat maneviyat dengesi de yerine geldiği için ben sizi ekstradan şanslı gördüm. Burada da arkadaşlar çok yukarıdasınız. Göbeğiniz oldukça şiş, burun kısmınız oldukça uzun.
Burun kısmının uzun olması sizin çok girişimci bir yönünüzün ön planda olduğunu, İlla ki iş anlamında girişimcilik değil. Hanede birisi memnun değildir. Hani siz onun için bir şeyler yapabilirsiniz ya da bir düğündür, bir dernektir, bir başka bir şeydir. Burada ön ayak olan ya da asıl insan sizsinizdir. Ama onun dışında tabii ki iş, güç, hadi bir yerlere gidelim denildiğinde bu gidelim lafını söyleyen, burada başı çeken kişi gene siz dediğim gibi olabilirsiniz. Burada karın kısmınızın şiş olması da tabii ki maddi açıdan güzel bir dönem geçirmeyi, parayı belki bol harcıyorsunuz ya da bol kazanıyorsunuz anlamında söyleyebilirim. Bir de misafir olayları belki bir tık hani olabilir, gelenler gidenler. Belki beklentiniz bir insanla alakalıydı. Burada arkadaşlar gördünüz mü hiç bilmiyorum. Yavru bir zürafa var. Bakın şu ağzının böyle küçücük olması falan. Baya baya bakın uzun bir görüntüsü var burada, gözümüzü, ay, kafasının şurasının biraz tontik olması falan. Biraz şeye benziyor. Dediğim gibi zürafaya benziyor. Zürafa her zaman kırılgan olmayı ve duygusallık durumlarını anlatıyor. Eğer ki bir duygusal açlık varsa, bakın etrafınızda yüz tane insan olsun, millet sizin için ölsün bitsin gebersinler. Ama yine de e, bir hani yetmeyen bir şey var demek ki duygusal açıdan. Hani bir kişi bir yara bırakır, bin kişi onu kapatamaz. Böyle bir durum yaşıyorsanız şimdi bunu ya geçmişte bırakıyorsunuz ya da bu duygusal boşluğu dolduracak bir iş, bir para, bilemiyorum, belki bir imkan, şehir değiştirme fırsatı, başka alana geçme, başka bir insan, hani biraz bu tarz olaylarınız olabilir. Şimdi devam ettiğinde biraz hızlı açıldı. Bu da biraz hani dedikodu medikodu bu tarz şeyler olabilir. Yani şaşırmadık. Çünkü hayatınızı gördüğünüz gibi zaten çok çok temiz. Hani aa ne kadar temiz, ne kadar şöyle, ne kadar aydınlıksınız olaylarına girmek istemedim. Çünkü zaten bariz belli bir şekilde görünüyor. Birisine çok böyle arkadaşlar üstün gelme olaylarınız var. Çünkü bakın sizin arkanızdaki desteğe ve sizin önünüzde koşturan olaylara bakın. Bakın çok güzel bir telefonunuz var. Artık bir yolculuğa çıkıyorsunuz ve burada Ş harfi olduğu için peşinize takılan bir insan var. Yani yalnız değilsiniz. Ama bu insanın ne kadar destekçisi var soru işareti. Yani çok fazla bir şeyi yok. Ama siz burada gerçekten destekleniyorsunuz diyebilirim. Hele ki şurada bakın birisi var. Bu kişi direkt yani kuyruk kısmından özellikle sizi uyarma, bilgi, maddiyat açısından çok böyle hani hayati açıdan diyelim destekleyen ve yönlendiren. Çünkü kuyruk biraz da yönlendirmeyi ifade ediyor. Yani haliyle sizin hata yapma şansınız biraz daha az diyebilirim. Burada çok güzel bir okunuz var. Yani bir yön belirlemişsiniz artık. Oraya doğru bazı şeyler gidiyor. Mesela hayatınızda biri vardır. Artık onunla devam edersiniz. Bellidir yani o insan. Böyle bir durum olabilir. Şöyle de bir bakalım niyetinize. Maşallah diyorum. Çok çok güzel bir akış var. Bakın gördünüz mü, peşinize takılan hemencecik birisi var. Belki adında soyadında, belki O mu Ö mü bilemiyorum şuraya ama T harfi de var, E harfi de var.
Ve çok güzel bir akışınız var maşallah diyelim. Sevgili dostlar, evet biraz kısa oldu ama yani çok fazla hani uzatmaya gerek yok. Belli zaten hani bazı şeyler. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekildeydi. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Çok güzel bir Temmuz ayı diliyorum. Maşallah diyorum sizlere. Hoşça kalınız. Bay bay.